Her davetçinin bir menheci, bir yolu olmalı. Yani bazı işte müşriklerin anladığı gibi ya hepsi İslam, biri buradan gidiyor, biri buradan gidiyor, biri buradan gidiyor ama hepsinin çıktığı yer aynı diye bir mantık şeytanın mantığıdır. Yani tevhid davetçisinin bir tane yolu olur, bir tane menheci, bir tane metodu olur. Bir tane yol vardır, o da peygamberin gösterdiği şekilde davet yapmaktır aleyhissalatü vesselam. O da İslam'a, tevhide, dinin aslına davet etmektir ki selef ve sahabe ne yapmışlardır? Buna davet etmişlerdir. Bidatı sünneti birbirinden ayırmışlardır. İnsanları sünnete çağırmıştırlar. Hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fırkatın naciye, kurtulan fırkadan bahsederken diyor vahiyel cema'a, onlar cemaattir diyor. Yani bizim davetimiz bir topluluğa olacak. Toplu bir şekilde davetimiz olacak. Bak dikkat et, sadece ben davet ederim demiyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ben ve bana tabi olan, yani cemaatim, topluluğum, ben ve bana bağlı olan topluluk basiret üzere kime çağırırız? Allah'a çağırırız. Bütün İslami cemaatler, bütün İslami çalışmalar liderlerini tanımak istiyorsanız etbaına bakın. Bir lider etbaından tanınır. Etbaı cahil olan bir topluluğun lideri de cahildir. Etbaı alim olan bir topluluğun alimleri, lideri olan insan da alimdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bakın, sahabesine bakın. Ne kadar güzide değil mi sahabesi? Niye? Başlarında peygamber gibi aleyhissalatü vesselam gibi bir lider var. Liderin düzgünlüğü nasıl olursa etbaanın düzgünlüğü de olur. Öyle olur. Mesela ben çok tanıyorum. Adam tevhidi bir cemaatin başında aklınca tevhid anlatıyor. Ama cemaati bir vadide, adam bir vadide. Adam küfür diyor, bir şeyleri yapmıyor. Cemaatin hepsi bunu işliyor. Böyle bir topluluk, böyle bir basiret üzere davet olmaz. Sen küfür saydığın, sen naslara baktığında Allah'ın yasaklamış dediği şeyleri gördüğün zaman etrafındaki insanlar işliyor ve sen susuyorsan bir davetçi olarak sen peygamberin makamına ihanet ettin demektir. Çünkü peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir münker gördüğünde hiç susmuş mu haşa? Susmak yakışmaz ona. O zaman Allah'ın risaletini ulaştırmamış olur insanlara. Benim yanımda bir Müslüman var. Ben din anlatıyorum. O Müslüman sabah akşam o küfrü işliyor. Müslüman olamaz da haramı işliyor mesela. Ben o adama kalkıp uyarıda bulunmam lazım. Sen ne yapıyorsun? Davetim gereği. Niye la ilahe illallah çağırıyorum ya? Davetim benim bu. İnsanları tevhide çağırmak ve onların hatalarından sakındırmak, yanlışlarından döndürmek.
Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Ela inne min kablikum min ehlil kitap iftaraku. İyi bilin ki sizden önce de kitap ehli fırkalara ayrıldılar. Fırkalara ayrılmanın sebebi budur. Nedendir? Liderlerin ve etbaların sapıtmasıdır yani. Düşünün bir lider kendine göre hak anlatıyor ama etbaı küfrün içinde boğuluyor. E, o, veya düşünün ki bir lider küfrün içine batmış, etbaı tevhidi biliyor ama onunla beraber. Bu olmaz. Bu basiret üzere davet değil. Bana ve bana tabi olanlar basiret üzere davet ederiz. Bu ayette bahsedilen davet bu şekilde değil. Biz bunu böyle anlamıyoruz. Şimdi anlayan alimlerin inşallah sözlerini nakledeceğiz Allah nasip ederse. Ama ondan önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu önemli hatırlatmasını hiçbir zaman unutmayacağız bize. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki aleykum, tavsiyem vasiyetim şu. Sünneti sünnetime yapışın ve sünnetul hulefâ raşidînel mehdiyyin, raşid hidayete ermiş halifelerimin sünnetine yapışın. Yani bidatlara, insanların görüşlerine, bazılarının hevalarına, bence böyle, sence öyle, ona göre öyle yok. Kime göre? Allah'a ve Resulüne göre. Ve hadisin devamında diyor ki addu aleyha bin nevaciz, sünnetime azı dişlerinizle yapışın diyor. Azı dişlerinizle, şu arkadaki dişlerle, çünkü en sağlam dişler onlar da kop, koparamaz yani. O çeken ya elinde kalacak, yırtılacak veya senden alamaz çünkü azı dişler o kadar kuvvetlidir. Ve iyyakum, aman aman ha sakın diyor, sakın uyarıyor. Muhtesatil umur, sonradan çıkartılan işlere uymayın sakın. Fe inne kulle bid'atin dalale, çünkü her bidat sapıklıktır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ayette ne geçmişti? Ben ve bana tabi olanlar Allah'a çağırırız demişti. Öncelikle Rabbani metoda uymak lazım. Nereye çağıracağız davetimize? Şeriatın aslı kaynağı olan kitaba çağıracağız. Çünkü vahiy, vahyin aslı neresi? Kur'an. Allah ne diyor ayette? İttebi' mâ uhiye ileyke min rabbik. Rabbinden sana vahiy olunana tabi ol. Net vahiy olunduysa tabi ol, teslim ol. Yani kendi başkalarının görüşlerini Allah ve Resulünün sözünün önüne geçirme. Allah ne diyor? Sözlerinizi Allah ve Resulünün sözlerinin önüne geçirmeyin. Niye? Nasıl insan sözünü Allah ve Resulünün sözünün önüne geçirir? Allah ve Resulü bir meselede şöyle hükmeder. O der ki falan böyle demiyor, filan böyle demiyor. Öyle değil mi? Öteki beriki böyle demiyor. Onların görüşleriyle amel edip Allah'ın ve Resulünün görüşlerini bıraktığı zaman Allah'ın ve Resulünün sözünün önüne söz geçirmiştir bu kişi. İkincisi, ikinci nokta, Menhece, doğru menhece çağırmak. Doğru metoda çağırmak. O da ne? Sahabenin yoluna çağırmak değil mi? Onlar fitneden emin olmuşlardı. Üçüncüsü gayelerin, asılların aslı olan ahiret yurduna çağırmak. Yoksa biz lider olalım, yeryüzünde temekkün sahibi olalım, yeryüzünde gücümüz olsun, aman işte devlet yönetimi bize kalsın gayesiyle değil, ahiret yurdunu talep ederekten davet yapacağız. Çünkü insanların hepsi ne zannediyorlar? Biz Allah'a davet ediyoruz zannediyorlar ama nefislerine, kendi topluluklarına davet ediyorlar. Dini hakim kılacağız diyorlar ama kendi anladıkları dini Allah'ın diniymiş gibi insanlara dayatıyorlar. Allah'ın dini ancak Allah'a kul olmakla yeryüzünde hakim kılınır. Delili şu ayettir. Bizim elimizde değildir Allah'ın dinini yeryüzünde hakim kılmak. Allah Hac suresi kırk birinci ayette, bakın bu ayet çok önemli. اَلَّذ۪ينَ onlar ki inna mekkennâhum fil ard, onları yeryüzünde güç sahibi kılmışızdır. Onlara yeryüzünde temekkün hakkı vermişizdir. Ekamus saleh, onlara yeryüzünde iktidar verdiğimiz zaman namazı kılarlar. Ve atuz zekâ, zekatı verirler. Ve emeru bil ma'rufi ve nehev anil münker, iyiliği emreder, kötülükten de nehyederler. Ve lillahi akibetul umur, işlerin sonucu, akıbeti Allah'a kalmıştır. Yani biz üzerimize düşeni yapacağız. Allah'a tevhid üzere ibadet, şeriatı yeryüzünde hakim kılmak Allah'ın dilediğine verdiği bir nimettir. Nuh yapabildi mi bunu? Savaşıp. Yahya aleyhisselam yapabildi mi? Yakup bunu yapabildi mi? Yusuf bunu yapabildi mi her biri? Bazıları hayatlarının belli dönemlerinde yaptılar. Ama öncesinde her peygamber bunu yapabildi mi? Lut yapabildi mi? Yapamadılar. Allah dilediği peygamberlere bunu verdi. Süleyman'a verdiği gibi, Musa'ya verdiği gibi, Muhammed'e verdiği gibi aleyhissalatü vesselam. İsa'nın devleti var mıydı? Yok. Allah subhanehu ve teala dilediği kullarını yeryüzünde iktidar sahibi kılar. Bu Allah'ın dilemesindedir. Bize düşen tevhid üzere ibadettir. Allah'ı birleyerek şirksiz ona ibadettir. Allah'ın izniyle buna davet etmemiz lazım. Yoksa yeryüzünde bizler reisler olalım, insanlara imamlar olalım. Ama bu kafirler iyi yönetemiyor, biz yönetelim, biz buna talibiz deyip etrafımıza insan toplayıp insanları yönetmek değil gaye. Gaye Allah'ın hükümlerinin yeryüzüne tatbik edilmesi, gaye Allah'a kul olmak. Yoksa gaye birilerini kendi sultamıza sokmak değil.